Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, kripto para piyasasının güncel durumunu değerlendirerek, Bitcoin ve altcoin'lerde olası düşüş ve yükseliş senaryolarında takip edilmesi gereken iki kritik seviyeyi sizlerle paylaşacağım. Fed toplantısı yaklaştıkça global piyasalarda oldukça zor bir duruma girdiğimiz ve baskının sürekli arttığı bir dönem yaşıyoruz. Geçtiğimiz hafta Amerika'dan gelen enflasyon verisinin beklentinin üzerinde gerçekleşmesi, kripto para piyasası başta olmak üzere hemen hemen tüm piyasalarda ciddi satış baskısı yaşanmasına neden oldu. Fed üyelerinin fırsat buldukça enflasyona karşı açtıkları savaşı dile getirmesi ve veriler üzerinden rasyonel değerlendirme yapacaklarının sinyallerini vermesi, yaklaşan Fed toplantısı öncesi yetmiş beş baz puan, hatta yüz baz puan faiz artışını masaya getirdi. Bu beklentilerse, riskli piyasalardan ciddi miktarlarda para çıkışlarına sebep oldu. Tabii ki bu durumdan en büyük yarayı da her zaman olduğu gibi kripto para piyasası aldı. Piyasalar en kötü senaryo olarak yüz baz puan faiz artışını fiyatlasa da, benim beklentim yetmiş beş baz puan artış olması yönünde. Bu yönde bir karar gelmesiyle birlikte, şu anda oversold bölgede bulunan Bitcoin ve altcoin'lerin yukarı yönlü tepkiler vermesini beklerim. Ancak piyasadaki risk iştahının düşük olması ve Bitcoin'in majör dirençlere yaklaşmasıyla birlikte aldığı ciddi satış baskısı nedeniyle, temkinli davranmak gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu hareketin sağlıklı bir yükseliş sinyali verebilmesi için ise, Bitcoin'in yirmi üç bin dolar üzerinde haftalık kapanış gerçekleştirmesi gerektiği görüşündeyim. yirmi üç bin dolar üzerindeki bir haftalık kapanışla birlikte Bitcoin ve altcoin'lerin genelinde bir rahatlama rallisi görmemiz mümkün. Tersi durumda ise Bitcoin'de en güçlü desteğin on dört bin yedi yüz seksen dolar olduğunu ve olası sert düşüşlerde bu seviyede tutunmasını beklediğimi, ancak böyle bir düşüşle birlikte altcoin'lerin ciddi hasar alacağını da belirtmek isterim. Kısaca özetlemem gerekirse, yukarıda yirmi üç bin dolar, aşağıda ise on dört bin yedi yüz seksen dolar seviyelerinin majör olarak takip edilmesi faydalı olabilir. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.